Sağlıklı yaşam için gerekli tüm bilgiler ve uzman yorumlar Medikal TV'de.
Bypass cerrahisi kalp damarları tıkalı kişilerde uyguladığımız bir cerrahi yöntem. Nasıl tanı koyuyoruz? Koroner anjiyografi yapıp damarlarında darlık gördüğümüz kişiler şayet bu darlıklar belli bir derecenin üzerindeyse kalp krizi geçirmeden bu darlıkların mutlaka giderilmesi gerekiyor. Ve bu darlıklar anjiyoyla yani stent tedavisiyle giderilemiyorsa bir bypass cerrahisi öneriyoruz. Bugün size bu cerrahinin geldiği son noktadan bahsedeceğim. Yani kapalı bypass cerrahisi ki ben buna mini bypass cerrahisi diyorum. Bir bypass cerrahisinde bizim yaptığımız göğüs kemiğini açarak kalbe ulaşmak, daha sonra göğüs duvarından geçen atar damarı çıkardıktan sonra bacaktan veya koldan diğer damarları da alarak tıkalı damarların ilerisine yeni bir damar dikmek cerrahisi. Bypass cerrahisi artık günümüzde standart yapılan bir cerrahi olmakla beraber çok büyük yeniliklere sahne oldu. Yani artık mini bypass cerrahisinde bizim yaptığımız birebir açık cerrahide yapılan ameliyatı artık göğüs kemiğini açmadan bacakta veya kolda bir kesi gerçekleştirmeden yapmamız mümkün oluyor. Bunu yaparken göğüs kemiğini hiç açmıyoruz ve sol kaburgalar arasından yaklaşık 5 santimlik bir yerden hem göğüs damarını çıkarıyoruz hem kalbe ulaşıyoruz. Ayrıca bacaktan veya koldan damar kullanırken de bunları endoskopik yöntemle yani kamera yardımıyla çıkartıyoruz ve kamera yardımıyla çıkardığımız damarları kullanıyoruz. Farkı şu oluyor, aslında yaptığımız ameliyatın açık bir cerrahiden hiçbir farkı yok. Yani açık bir cerrahide biz kaç damara bypass yapıyorsak, nerelere bypass yapıyorsak kapalı bir cerrahide de birebir aynısını yapıyoruz. Ancak göğüs kemiğini açmadığımız için, bacakta bir kesi yapmadığımız için bu hasta grubu çok daha hızlı iyileşiyor. Gelin biraz derinlemesine inceleyelim. Kimlere bypass cerrahisi yapıyoruz? Özellikle kalbi besleyen 3 tane ana damar sisteminin üçünde de darlığı olan ve bu darlıklar stent koyulabilecek yerlere uygun olmayan kişilerde, yani damarların ayrım yerlerinde olan veya bir damarın üzerinde birçok yerde darlık olan kişilere bypass cerrahisi, ki bunlar özellikle de şeker hastasıysa bu hastalıkta birincil tedavi yöntemi. Ve çalışmalar göstermiş ki bu bypass cerrahisi stente çok daha üstün bir uzun dönem sağ kalım ve uzun dönem sağlıklı bir yaşam hastalara vaat ediyor. Ancak hastalar genelde bypass cerrahisinde şundan çekiniyor. Ameliyat sonrası komplikasyonlardan korkuyor. Çünkü bizim bir bypass cerrahisinin bir ameliyat Ameliyatla ilgili riskleri var. Bir de ameliyat sonrasıyla ilgili riskleri var. Ameliyatla ilgili riskleri daha çok hastanın daha önceden kalp krizi geçirmesi, kontrolsüz bir şeker hastası olması, daha önceden geçirilmiş nörolojik bir hadisesi, inmesi olması, böbrek rahatsızlığı olması, KOAH dediğimiz akciğerlerin gerçekten açık bir cerrahi izin vermediği hasta grubunda olmaları. Yaşlı hasta grubu, kırılgan hasta grubu, bunların hepsi bypass cerrahisi için risk teşkil eden hastalar. Ama bu hastaların riski aslında birçok durumda ameliyat sonrası problemlerle ilgili oluyor. Obez bir hasta, akciğer problemleri olan, ileri derecede KOAH olan bir hasta, kontrolsüz şekeri olan bir hasta. Bu hasta grubu eğer göğüs kemiği açılarak bir cerrahi olursa bu hastalarda enfeksiyon riski, göğüs kemiğinin kaynamama riski, bu enfeksiyonun bütün göğüs boşluğuna yayılarak mediastinit dediğimiz korktuğumuz bir enfeksiyona çevirme riski yüksek. O yüzden bu hastalardan cerrahlar da yapılan konseylerde çekinerek ameliyatı alma taraflısı oluyor. Ancak bizim yaptığımız cerrahi yöntemde, yani mini bypass'ta göğüs kemiğini hiç açmadığımız için özellikle şeker hastalarında, ileri yaştaki hastalarda, kadın hastalarda bu hasta grubunda çok daha farklı bir iyileşme görüyoruz. Bu hastaların iki türlü ameliyat sonrası avantajları oluyor. Birisi ameliyatın hemen ardından olan iyileşme. Yani biz istiyoruz ki hastalar ameliyattan sonra yoğun bakıma geldiğinde ertesi gün derin nefes alsın, öksürsün, solunum egzersizi yapsın. Daha sonra biz onları odaya çıkaralım. Bir an önce yürüsünler ve dolaşım sistemi aktive olsun. Bütün organ sistemleri normal bir şekilde çalışsın. Ancak bacakta uzun bir kesi olan, göğsü açılmış, göğüs kafesi tekrar çelik tellerle tutturulmuş bir kişinin bir an önce bu aktif hayata dönmesi çok zor oluyor. Bizim yaptığımız yöntemde göğüs kemiği açılmadığı ve bacakta bir kesi olmadığı için bu hasta grubu ilk gün itibariyle çok rahat nefes alıyor, ağrısı olmuyor, kol hareketlerini çok rahat yapıyor ve çok çabuk öksürdüğü, derin nefes aldığı için ve mobilize olabildiği için, yani ameliyat sonrası hemen ertesi günü koridorda uzun yürüyüşler yapabildiği için bu hastalar bir kere hastanede daha az kalıyorlar. Yani normal bir bypass cerrahisi sonrası yoğun bakımdan servise çıktıktan sonra bir hafta bir kalış gerekirken bizim hastalarımız genelde 4. gün taburcu oluyor. Taburcu olduktan sonra çok daha büyük bir üstünlük başlıyor. Bir bypass cerrahisinin aslında toparlanması en az 6 ay süren bir cerrahi. Bunun da bütün sebebi göğüs kemiğinin açılması ve bacakta uzun bir kesinin olması. Ama biz bunları yapmadığımız zaman hastalar bir an önce normal hayatına dönüyor. Bizim mini bypass yaptığımız birçok hasta hastaneye kendi arabasıyla geliyor ve 5. gün kendi arabasını kullanarak evine geri dönebiliyor. Hastalarımızın büyük bir çoğunluğu 10. günde ya da 2. haftada işbaşı yapıyor.
Burada önemli olan iki tane hasta grubu var. Bunların birisi kırılgan hasta grubu dediğimiz hasta. Yani biraz önce bahsettiğim gibi yüksek kilolu, kontrolsüz şekerli, ağır akciğer hastalıklı, ileri yaşta, kadın hasta. Bu hasta grubu gerçekten iyileşmesi, toparlaması zor bir hasta grubu ki bu travmayı azalttığımız mini bypass yöntemiyle bu hastalar çok hızlı toparlıyor. İkinci bir grup hasta var ki bunlar da genç hastalar. Genç hastalarda artık günümüzde çok sık görüyoruz. 40'lı yaşlarda, hatta 30'lu yaşlarda, 50'li yaşlarda bypass yaptığımız hastalar oluyor. Bu hastalar diyor ki ben aktif çalışma hayatının içindeyim, çocuğum küçük, aktif çalışmamı sürdürmem lazım, aileme bakmam lazım ve hayatımın gidişatını bu ameliyata göre değiştirmek istemiyorum diyor. Spor yapıyor, aktif bir hayat yaşıyor, motosiklete biniyor, tenis oynuyor ve bundan sonra açık bir ameliyat olduktan sonra bütün bu aktiviteleri yapamayacak olması onu gerçekten büyük bir endişeye sevk ediyor. Biz ne yapıyoruz? Bu hasta grubu bütün bu göğüs kemiği açılmaması, bacakta kesin olmaması vesilesiyle bu hasta grubu aynı hayat kalitesini ameliyattan sonra da devam ettirebiliyor. 2 hafta sonra işinin başına dönüyor. İstediği her türlü spor aktivitesini gerçekten 2 hafta sonra, 3 hafta sonra yapabiliyor ve normal hayatına nasıl, normal hayatında neler yapıyorsa ameliyattan sonra da aynı normal hayat düzenini devam ettirebiliyor. Bu genç hasta grubu özellikle ameliyat olmamak için çok zorlama stentlerle hayatını götürmeye ve zamanı gelirse bir ara ameliyat olurum ileri yaşlarda diye düşünüyorlar. Aslında bu çok büyük bir yanlış. Çünkü ameliyat olma kararı alınmış birisi ameliyat olmayıp stentle bunu ötelemeye çalıştıkça artık içinden çıkılamayacak bir duruma geliyor. Çünkü o stentler her tıkandığında yeni bir kalp kriziyle tıkanıyor. Ve her tıkanan damarın yarattığı kalp krizi kalbin kasılma fonksiyonlarını bozuyor. Yani bir kalp yetmezliği hastası oluyorsunuz. Kalp yetmezliği hastasının ameliyatı da riskli oluyor. Ameliyattan başarı oranları da, ameliyattan sonra damarların açık kalma oranları da azalıyor. Bu grup hasta bir noktadan sonra kalbin kasılması o derece bozuluyor ki ya yapay kalp hastası ya da kalp nakli hastası durumuna gelebiliyor. Oysa ilk tedavi seçeneği olarak 3 damarın 3'ünde de tıkanıklığı olan genç bir hasta bypass cerrahisi olursa çok daha uzun ömürlü, bir daha stent olması, bypass olması veya tekrar tekrar anjiyo olması gerekmeyen tedaviyle hayatına kaldığı yerden devam etmiş oluyor. Mini bypass cerrahisi, bypass cerrahisinde bir devrim. Çünkü bizim bypass cerrahisinde yaptığımız işin birebir aynısını, yani 3 damar, 4 damar, kimi zaman 6 damar bypass yaptığımız hastaları da aynı yöntemle yapmamız mümkün. Bu hasta grubu çok çabuk iyileştiği ve enfeksiyon riskinin olmaması, göğüs kemiğinin kaynaması ile ilgili bir problem olmaması, bacakta bir yara olmaması vesilesiyle hayatlarına aynı kalitede devam edebildikleri için bypass cerrahisinin Faydasını alıyorlar, külfetinden kendilerini alıkoyuyorlar. Mini bypass cerrahisini düşünmeden bypass cerrahisi olma kararı almayın.